O soda özelliğinden dolayı mı? Evet. Köpürüyor.
Ay ben onu sonra bir daha çektim.
Daha gider bunun ömrü abi.
Bu sonra profesyonelce yürüdü. Ben
Aha, gitti. Durun baştan.
Frenli pedal çevirin.
Gel gel.
Telefonu bırakayım mı? Telefonu çekim yapacaksan.
Ahmet Bey. Tamam geliyorum. Buna binecek.
Arkadaşlar çekin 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 çekin. Hadi ya.
yirmi üç otuz Eylül arasındaki Avrupa Hareketlilik Haftası'nda e, etkinliklerimizi Herkes İçin Spor Federasyonu il temsilciliği ile birlikte Gençlik Spor Bakanlığımız ve Herkes İçin Spor Federasyonu e, işbirliğiyle yapılan e, faaliyetler çerçevesinde biz de ilimizde birçok etkinlikler yapıyoruz. Bugün de e, Zara Tödürge Gölümüzde e, kano etkinliği, doğa yürüyüşü, bisiklet e, yine etkinlikleriyle birlikte bugünkü faaliyetlerimizi burada bugün sürdüreceğiz. Bundan sonraki süreçte de yine e, diğer etkinliklerle, e, sporcularımızla, gönüllülerimizle, e, doğa sporları severleriyle, tüm sporcularla bir arada bu haftayı dolu dolu bir şekilde, sporla dolu bir şekilde devam ettireceğiz.
Ben Sivas Gürün ilçesinden katılıyorum. Ee, Doğa sporları aşığıyım. Ee, Sivas'ın gerçekten e, bu tür göllerini, sularını değerlendirmek için ben de kendime kano aldım, rafting aldım. Ee, Bugün de buradaki bu etkinliğe sizlerin ve valinin daveti üzerine katılıyoruz. Ee, Sivas e, bir tamamen kırsal bir yer olmadığını kamuoyuna göstermek istiyoruz. Gerçekten Tödürge Gölümüz, Gökpınar Gölümüz, buna benzer onlarca e, irili ufaklı göllerimiz var. Bu göllerimizi de en iyi bir şekilde turizme tanıtmaya çalışıyoruz.
Abiler fotoğraf. Zeki hocam. Abiyle gel.
Sola doğru biraz açarsak sola. Biraz daha.
Herkes için spor, herkes spor.